Beşiktaş cephesinde e, bir haberimiz var, transfer gelişmesi.
Son dakika Galatasaray'da.
E, bunun detaylarına bakacağız. Torino, İtalya Serie A ekiplerinden Torino, Rıdvan için Beşiktaş'a teklifini yaptı. dört artı bir milyon euro ve son iki satıştan da yüzde yirmilik bir pay. Bunu birkaç gün önce muhabir masasında Sercan Dikme ile beraber konuşmuştuk. Şimdi kendisine bağlanacağız. A Spor Beşiktaş muhabiri Sercan Dikme ile birlikte hem bu haberi hem de e, yapılan geçtiğimiz gün e, basın mensuplarıyla yapılan iftar yemeğinde Valerien Ismael ile bir araya geldiniz. Oradaki konuşmanın detaylarını soracağım Sercan ama dilersen öncelikle Rıdvan Yılmaz haberiyle beraber başlayalım.
Sıcak bir gelişme. Beşiktaş Kulübü'ne e, dakikalar önce gelmiş olan bir resmi teklif. dört artı bir milyon şöyle anlatalım. Torino Kulübü resmi teklifini Rıdvan için Beşiktaş'a iletti. dört milyon euro garanti bonservis teklifi artı bir milyon euro da içerisinde başarı bonuslarının olduğu bir durum bu. Başarı bonuslarından kastım şu: belli maç sayısı oynaması durumunda belli bir ücret, İşte ilk on bir çıkması durumunda belli bir ücret, e, gol veya asist yapması durumunda belli bir ücret. O işte o komple başarı bonusları bir milyon euroluk bölümü oluşturuyor. dört milyon euroluk olan bölüm ise garanti. Ödeme planı ile ilgili henüz e, teyit ettiremediğim için net bir şey söylemekten kaçınalım. Ancak dört milyon euro garanti ücret, teklif bir milyon euro da başarı bonusları olmak üzere beş milyon euroluk resmi teklifini an itibariyle iletti Torino Kulübü. E, zaten az önce siz pas atarken Erdem Bitik, iki gün önce muhabir masasında Torino Kulübü'nün ne kadar ciddi olduğunu vurgulamıştık. E, bu transferde Rıdvan bölümünü anlatacağım ama Pjanic'in de önemli bir etken olduğunu da altını çizelim. E, Pjanic hem Torino'ya hem zaten İtalya'ya hakim. E, orada bulunan kulüp yetkilileriyle Rıdvan'ı görüştürdü. Torino kulübünün iç yapısıyla, iç siyasetiyle, kulübün yapısıyla, şehirle ilgili Rıdvan'a bilgiler verdi. Teklif geldi. Ben bir hafta on gün içerisinde olumlu veya olumsuz bu transferin, Rıdvan Yılmaz transferinin olumlu veya olumsuz şekilde sonuçlanmasını bekliyorum. Ee, aynı zamanda Frankfurt Kulübü'nün de bir resmi girişiminin olduğunu öğrendim. Frankfurt Kulübü'nün yapmış olduğu teklifle ilgili net bir rakam vermeyeceğim, veremeyeceğim. Teyitli bir bilgi olmadığı için, ancak teyitli olan bölümü Frankfurt Kulübü'nün yapmış olduğu teklifin Torino'ya oranla daha düşük seviyede olduğu, şu an en ciddi kulübün, Beşiktaş'a en fazla para teklif eden Rıdvan için kulübün Torino olduğunun altını çizelim. Ee, bu süreci şöyle anlatalım. Bildiğiniz üzere Rıdvan iki yıllık süreçte Beşiktaş altyapısından çıktıktan sonra şampiyonluk yaşadı. İlk on birin oyuncusu haline geldi. Rıdvan'ın Avrupa'da oynama, e, milli takımımızı, Türk bayrağını Avrupa'da temsil etme gibi bir isteği, arzusu ve hayalleri var ki lütfen anımsayın. Ocak ayında Antalya'da A Spor olarak Rıdvan'la kamp döneminde bir özel röportaj gerçekleştirmiştik. O zaman pek anlayamamıştım ama geriye dönük baktığım zaman Rıdvan'ın Avrupa ile ilgili sorumuza verdiği cevaptan anlayabiliyoruz şimdi. Hayallerini, hedeflerini. Beşiktaş kulübü sıcak bakıyor veya sıcak bakmıyor noktasında bir şey söylemeyeyim. Ancak e, görüşmeler devam ediyor. Belki üç aşağı beş yukarı e, değişkenlik olacaktır rakamlar konusunda. Ancak bir hafta on gün içerisinde artık bu Rıdvan Yılmaz konusunun, transferin olumlu veya olumsuz şekilde sonuçlanmasını bekliyoruz. Tabii ki e, rakamı söylediğimiz zaman, zikrettiğimiz zaman Beşiktaşlı taraftarların neden beş, neden yedi değil, sekiz değil etkenleri vardır. Ancak biraz araştırdığımız zaman sözleşmesinin bitimine bir yıl kalması biraz burada etkileyici rol oluyor. Ki kuru da düşündüğümüz zaman aslında ee, Türk lirası bakımından da iyi bir para olduğunu söyleyebiliriz. Ama halen tabii ki olumlu veya olumsuz sonuçlanması ile ilgili bir şey söyleyemem. Rıdvan'la ilgili bu bölümle ilgili soracağınız soru varsa cevaplandırmak isterim. Yoksa düne döneceğiz birazdan. Erdem Bitik.
Mehmet Emin Uluç ve Mahmut Alparslan'la birlikteyiz. Rıdvan'la alakalı Sercan'a sormak istediğiniz konular var mı?
Hayırlı olsun inşallah e, futbolcularımız, topçularımız gider. Sağ olsun istihbaratı verdiği bilgiler için teşekkürler.
Ben de şunu soruyorum, o e, bir dahaki satıştan pay yüzde yirmi mi dedi?
yüzde yirmi.
Evet.
yüzde yirmi düşük bir rakam bence. Yani teklif edilen rakam da düşük. Bizim hayallerimize göre düşük. Ama e, hani Beşiktaş Serie A'ya satmak başka bir şey, Serie A'dan satışı başka bir şey. Dolayısıyla o rakamı yukarı çekebilirlerse yüzde yirmi beşlere, yüzde otuzlara o zaman daha makul bir anlaşma olabilir diye düşünüyorum.
Şu soru geliyor o zaman. Ola ki Serie A'dan bir transfer yaparsa Rıdvan, diyelim ki yirmi milyon euroya satışı gerçekleşti X kulübe. Oradan Beşiktaş'ın alacağı pay da buradaki dört artı bir milyon euro kadar önemli.
Önemli işte. Dolayısıyla o payın yukarı çekilmesi gerekiyor bence.
Ve böyle bir şöyle bir detay vardı Mehmet Emin abi. beş milyon euronun üstüne satılacak, yani beş milyon, dört milyon euro veriyor. Tamamen bir ayrı kenara bırakalım. Ne kadara satılırsa satılsın yüzde yirmi pay olacak. Yani kardan yüzde yirmi pay değil, total satıştan bir sonraki satış. Torino veya başka bir kulüp. Şu an transfer gerçekleşmediği için net bir ifade kullanmayalım ama ne kadara satarsa satsın yüzde yirmi pay diyebilirim buna detay olarak.
Ee,
Beni tatmin etmedi, ben satmam.
Şimdi Sercan düne döneceğim demişti. Valerien Ismael'le bir araya geldiniz. Onu şöyle bağlayalım dilersen. Bu konu dün hiç konuşuldu mu? Rıdvan Yılmaz konusu konuşuldu mu? Ve devamında da neler konuştunuz?
E, konuşuldu açıkçası. İftar saati yirmi sularındaydı. E, on dokuz kırk beş sularında Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı ve Hoca Valerien Ismael geldi. Kulüp çalışanları ile birlikte. Biz saat yirmi iki sularında tesisten ayrıldık. Beşiktaş'ı takip eden muhabirler olarak. Ee, elbette belki son maçlarda alınan skorlar ortada. Beşiktaş taraftarının, Beşiktaş camiasının hoşuna gitmeyen skorlar, ancak hocanın bu durumu değiştirebilmek için fazlasıyla mesaj verdiğini ve açıkçası bütün sorduğumuz sorulara açık yüreklilikle cevap verdi. Ancak çok fazla isim sorduk. Az sonra değineceğim. Transfere bağlı durumları çok sorduk. İsimlerden bağımsız en azından mantalitesini, yol haritasını, sistemini, nasıl bir teknik direktör olduğunu, tesiste nasıl ee, bir güzergah içerisinde ilerlediğini hoca Valerien Ismael anlattı. Aynı zamanda sportif direktör Ceyhun Kazancı da anlattı. Ee, şöyle söyleyeyim, hoca üç dört üç taktiği çok fazla konuşuluyor. Sohbetin bir yerinde e, son maçta ben üç dört üç taktiğini sordum, değiştirdiğini sormuştum. Hocaya dedim ki e, belki maçlardan sonra size üçlü savunmayla ilgili çok soru gelecek. O nedenle bu üçlü soruyu, üçlü savunmayla ilgili sorulara lütfen dayanıklı olun, e, sinirlenmeyin dedim hocaya. Hoca da yok, gayet anlayışla karşıladı. Chelsea'nin üçlü savunmayla başarılı olduğunu, şampiyonluk kazandığını, bu sisteme inandığını, bu sisteme güvendiğinin altını çizdi. Tabii ki gelecek yılı işaret etti hoca. İlk olarak hocanın açıklamalarından biraz devam etmek isterim. Ee, gelecek yıla hazır bir kadroyla ve özellikle üç dört üçe uygun bir transfer politikasıyla ilerle-, ilerlediklerini, buna uygun transferler yapacaklarını ifade etti. Ee, tabii Beşiktaşlı taraftarları nereden bir tık en fazla merak ettiği durum Sörloth. Hocayı, hocaya Sörloth'u sorduk. İyi bir futbolcu olduğunu ifade etti. Ee, burada yaptıkları ortada. Transfer gerçekleşirse yeniden büyük çıkış yaparak katkı verecektir Sörloth dedi. İsteyip istememesiyle ilgili zaten yorum yapmadı ancak iyi bir futbolcu olduğunun altını çizmesiyle ne olduğunu, ne istediğini anlayabiliyoruz. Asıl burada haber değeri taşıyan Sörloth konusu özelinde bir transfer, bir sıcak gündem olduğu için Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'ya sorduk Sörloth'u. Zor bir trans, yani basın mensubu arkadaşlarımızdan, büyüklerimizden biri sordu sanırım.
E, zor bir transfer olduğunu belli ederek sordu basın mensubu arkadaşımız. Orası belli olmaz dedi. Belki e, imkansız bir transfer değildir yorumu yaptı. Daha da detaya inmedi açıkçası Ceyhun Bey. Ancak yetkili bir kişinin, Beşiktaş Kulübü Sportif Direktörü'nün e, Alexander Sörloth transferiyle ilgili en azından olumsuz bir konuşma yapmaması da durumun nasıl bir e, fotoğraf içerisinde olduğunu anlatabiliyor bize Sörloth transferi üzerinden. E, hoca keyifliydi. E, ardından sağ olsun erken gelmesine rağmen orada iftarı bekledi hoca. Öncesinde e, sohbet ettik, konuştuk. Ceyhun Bey'in açıklamaların satır başlarında Sörloth'la ilgili durumu söylemiştim. Atiba ile ilgili durum var. Atiba'nın durumunun henüz belli olmadığını, hocanın raporunun beklendiğini ama Dünya Kupası oynayacağı için e, bir yıl daha futbol oynayacağını kesin oldu ama Beşiktaş'taki geleceğinin henüz netlik kazanmadığını ifade etti Sayın Kazancı. Rıdvan'la ilgili olarak Erdem Bitik az önce sormuştunuz, belki onunla başlamam gerekiyordu. Çok özür dilerim. Rıdvan'a Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı Rıdvan için kulübe gelen resmi teklifler olduğunu söyledi. Ancak içerikle ilgili bir e, bilgi vermedi. Sadece resmi teklifler var. Biz görüşüyoruz, düşünüyoruz. Kendi içimizde konuşuyoruz dedi. Ben dünden bu yana yapmış olduğum çalışmalar sonrasında Torino Kulübü'nün bu içeriğe sahip olduğu teklifi öğrendim. Ee, henüz açıkçası orada atılacak adımla ilgili Ceyhun Bey çok fazla bir mesaj vermedi. Ancak Ersin'le ilgili çok fazla transfer gündemi konuşuluyor. Ersin için Rıdvan'ın aksine henüz kulübe gelmiş, Beşiktaş kulübüne gelmiş bir resmi teklifin bulunmadığının altını çizdi. Açıkçası ben bu sohbetten sonra hem gece yarısı hem bu sabah saatlerinde Ersin konusuyla da ilgili biraz çalışma yaptım. Ee, evet teklif gelmedi ancak teklif gelmeye hazır durumda olan iki kulübün, Nice ve Lyon kulüplerinin, Fransa ekiplerinin, Lig bir ekiplerinin olduğunu söyleyebilirim. Net rakam vermekten yine kaçınmakla birlikte altı yedi milyon euro arasında bir değişkenlik göster gösterebilme ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Ersin özelinde. Can Bozdoğan, Can Bozdoğan için Sayın Kazancı, Can'ı transfer etmek istiyoruz. Bonservisini almak istiyoruz. bir nokta sekiz milyon euro satın alma opsiyonu var ancak bu parayı vermek istemiyoruz. Pazarlıklarımız sürüyor açıklaması yaptı. Onunla da ilgili bir milyon euro civarında bir paraya indirilmesi durumunda Beşiktaş'ın bu transferi gerçekleştirme, Can'ın bonservisini alma ihtimali yüksek ancak halen orada pazarlıkların Can Bozdoğan özelinde devam ettiğini, hocanın Can'la ilgili olumlu fikirlerinin, olumlu geri dönüşlerinin olduğunu da söylemiş olalım. Ee, aslında Bir sportif direktör olarak yapmak istediklerini anlatırken fazlasıyla ben keyif aldım Ceyhun Bey konuşurken. Evet, burayı hedef olarak gören oyuncu grubunu kadroya katmak istiyoruz ancak Beşiktaş'tan sonra da hedefi olan, Beşiktaş'tan sonra sıçrama yapabilecek, hatta Manchester United'a, o tarz kulüplere satılabilecek oyuncu transferleri yapmak istiyoruz dedi. Gedson Fernandes transferi bunlardan biriydi dedi ve zor bir transfer olmasına rağmen ee, alacağı yıllık ücretin Türkiye standartlarının çok altında olduğunu ifade etti. Gedson Fernandes konusu gelmişken hocanın da Gedson Fernandes'le ilgili oyuncuyu tanıdı, oyuncuyu tanıyorum. Beşiktaş'a bize çok katkı sağlayacak. Gelecek yıl itibariyle onunla birlikte çalışacak olmaktan dolayı mutluyuz ifadesini de kullandığını söyleyelim. Beşiktaş'ta Erdem Bitik bugünden sonra transfer süreci çok fazlasıyla hız kazanacak. Sebebi şu: Ceyhun Bey e, cümlesinin bir yerinde konuşurken, sohbet ederken anlaştığımız, hatta anlaşmaya yakın olduğumuz futbolcular var, yakında açıklayacağız yorumu yaptı. O nedenle biz Beşiktaş <laughs> muhabirlerinin bugünden sonra daha fazla e, çalışması gerektiğinde birazcık sinyalini verdi. Yani Beşiktaş anladığımız kadarıyla ve söylemlerinden Ceyhun Bey'in transfer döneminin bu kez sonunu beklemeden, transfer dönemi açıldıktan sonra kampın ilk günlerinde yapılacak olan transferlerin birçoğunu kampa getireceklerinde altını çizdi. E, rakam konusunda beş altı oyuncu transferi yapacaklarını ifade etti Ceyhun Bey. Ee, onun için de son olarak da Ceyhun Bey'in açıklamalarında bütçe olarak evet Beşiktaş gelecek yıl itibariyle bir bütçede değişkenlik gösterecek ve yirmi beş milyon euro değerinde bir takım oluşturma çabasına girecek. Ancak golcü transferi için, sadece golcü transferi için bir bütçe ayıracaklarını da ifade etti. İşte o bütçe ayrılacak olan oyuncunun da Alexander Sörloth olduğunu söyleyelim. En azından son olarak Alexander Sörloth transferi özelinde edindiğim bilgi kesinlikle toplantıda konuşulan bir konu değil. Bu bir hafta, iki hafta öncesinde de bizim söylediğimiz bir bilgiydi. Beşiktaş'ın Gedson'da olduğu gibi Sörloth transferinde de Leipzig'e bir sonraki satıştan yüzde elli pay verelim. altı milyon euro civarında bir para teklif edelim düşüncesi olduğunun altını çizelim. Ancak Beşiktaş biraz trans, e, sezonun yani bu dört maçın geçmesini bekleyecek Sörloth'la ilgili adım atarken. Bir bilgi, e, Real Sociedad kulübünün e, opsiyonu var bildiğiniz üzere, satın alma opsiyonu on altı milyon euro Alexander Sörloth için. Bu sürede satın alma opsiyonunun süresi de yirmi dört saat içerisinde yeni ayla birlikte e, sona erecek. Ardından Leipzig ve Sörloth'u transfer etmek isteyen kulüpler arasında bir görüşme olacak.
Hı hı.
Beşiktaş o, o nedenle biraz bekliyor. En azından e, Hocanın belki gözlemlerimizi de anlatmamız gerekiyor. Bitirmem gerekiyor mu Erdem Bitik?
Evet, süre yavaş yavaş azaldı Sercan.
Bitirebilirim. Son kez söylüyorum.
Tamam.
Hocaya, e, hoca Türkleri tanıdığını, hatta Almanya'da Berberi'nin e, Türk olduğunu, fanatik bir Beşiktaşlı olduğunu, yıllardan bu yana Beşiktaş'ı ondan dinlediğini, yani Beşiktaş taraftarının neler istediğini çok iyi bildiğini ifade etti diyelim. Sözü bir kez daha size bırakalım. Uzattığım için de kusura bakmayın.